Sevgili arkadaşlar merhaba, sevgili altılar. Bugün işlem önceliği konusuyla beraberiz. Biliyorsunuz geçen çalışmamızda sizlerle üslü sayıları çalışmıştık. Şimdi de işlem önceliği konumuzla beraberiz. Ondan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Birincisi sevgili arkadaşlar, lütfen adınızı ve soyadınızı yorum kısmına yoklama amaçlı yazarsanız sevinirim. Yazınız lütfen. İkincisi sevgili arkadaşım, çalışma boyunca anlamadığın, tekrarını istediğin yerler olacaktır elbet. Onları da yorum kısmına yazarsan ücretsiz Zoom çalışmamızın içeriğini seninle beraber hazırlamış oluruz. Üçüncüsü sevgili arkadaşım, çalışma şekliyle ilgili. Biz beraber konuyu çalışacağız seninle, fakat sonrasında lütfen ihtiyaç varsa konuya şöyle bir geri dön sevgili arkadaşım. Ondan sonra durdurarak çözmeye çalış, anlatmaya çalış. İlla ki bir önceki çalışmadan bir farkı olacaktır. Hatta daha kolay yerleşecektir diye düşünüyorum konu. Peki hemen biz işlem önceliği neler? Hocam önce hangi işlemden başlamalıyım? Neler yapmalıyım? Sorularına bir yanıt bulmaya çalışalım. Şimdi sevgili arkadaşım, geçen sene de işledik biz bu konuyu seninle. İşlem önceliğinde her zaman için soldan sağa doğru ilerlemem gerekecek. Parantez olsa da olmasa da. Hocam soruda ilerlerken karşıma parantez çıktı ya da karşıma parantezli bir işlem çıkmadı. Sevgili arkadaşım, senin seyrin soldan sağa doğrudur. Hiç parantezli soru olmaması durumunda da aynıdır. Aralarda parantez içi işlem olsa da aynıdır. Peki hocam ondan sonra ne yapacağım? Baktın sevgili arkadaşım, bir parantez içi olayım var. İçinde de işlem var. Öncelik parantez içine. Hocam bu parantez içinde üslü sayıda yer alabilir mi? Alabilir sevgili arkadaşım. Parantez içine istediği işlemi yerleştirebilir. Tabii ki sizin 6. sınıf kazanımlarınız dahilinde. Hocam peki parantezin dışında bir üs olayı olabilir mi? Olabilir sevgili arkadaşım. Parantezin burada, üssün burada. Üs de olabilir. Tabii ki parantez içini yaptıktan sonra parantezin dışındaki üslü işlemi de yapmak durumundasınız. Hocam peki bölme mi önce gelir, çarpma mı? Karar veremedim diyenleriniz oluyor. Sevgili arkadaşım, işlem sıram yine soldan sağa doğru. Önce soruda bölme işlemi varsa öncelik bölmenin, çarpma işlemi varsa öncelik çarpmanın olacaktır. Aynı durum toplama ve çıkarma için de geçerlidir. Hocam hangisi öndedir bilemem sevgili arkadaşım. Sorunun seyrine göre değişebilir.
Evet, şimdi konuştuklarımızı hemen şöyle bir soru üzerinde görelim. Önce ben şuradan başlamak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, bu sorumuzda hiçbir parantezimiz yok. Ne yapmalıyız? Şöyle sesli düşünecek olursak, hocam siz söylediniz, soldan sağa doğru ilerleyeceğiz. Doğrudur. Şimdi nasıl çözeceğiniz de önemli sevgili arkadaşım. Hemen yan tarafa, özellikle yazılıda da açıklayıcı olması açısından öğretmenin de senin bu konuyu irdelediğini düşünmesini istiyorsan lütfen işlemini yan tarafa yapmayı unutma. Evet, şöyle sıralarsan sevgili arkadaşım. Sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. 0 hariç bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. Ve 2'nin karesinin 4 olduğunu biliyorum hocam. Yan tarafa da yazdım. Şimdi hadi o zaman sevgili arkadaşım yerine yerleştirelim. İşlem yapmadığım sayımı aynen yazıyorum. 2'nin karesi 4, 5 üzeri 1 5, 5 üzeri 0 1'e eşittir. Yine işlem soldan sağa doğru ilerler. 100 bölü 4 25 olacak. Sıra şimdi bölme işlemi 5'te. Bakın 1 ile ilgili işlem yapmasam da yazıyorum. Evet, burası 5 oldu. 1'e böldüm ve sonucum 5 olacaktır. Peki sevgili arkadaşım, devam edelim diğer işlemlerle. Hemen sıradaki işlemim ekranda. Parantez var mı? Var. Hocam yine ben bilinmeyenleri, yani buldurmak istediği değerleri hemen yan tarafta bulursam olur mu? Olur sevgili arkadaşım. Hatta iyi de olur. 4 kere 4 16 olacaktır. 11 üssü 1. Hocam 1'i ters yazdınız. Evet, normalde ters yazmam. Özür diliyorum. Kare değil. Birinci kuvvet. Evet. Sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Ve 2'nin sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. Peki şimdi gelin o zaman yerleştirelim bunu. 25 ile ilgili işlem yapmadım yazıyorum. Yine soldan sağa doğru ilerliyorum sevgili arkadaşım. Parantezimi açmayı unutmuyorum. 16'yı yazdım. Eksi 11 artı 2 üssü 0. Hocam hani oraya 1 olarak yazmıştık? Evet doğrudur. Tebrik ediyorum arkadaşım. O zaman 1 olarak yazdım. Hocam işlem önceliği. Evet, sıra tabii ki parantez içinde ama bölmenin aynı zamanda. Yani 25 bölü 5 artı 1 olacaktır. Yine işlem önceliği bölme işleminin 5 artı 1'den sonucum 6 olur. Sevgili arkadaşım, dersin başında da söyledim. Lütfen benle çalıştıktan sonra tekrar bir üstünden geçersen çok iyi olur.
Evet, buradan hocam anlaşılmıyor bölme işlemi mi? Evet, burası da çarpma işlemi. Yine buldurmak istediği değerleri yan tarafa yazıyorum. Hocam ben artık 3'ün karesinin 9 olduğunu ezberledim neredeyse. Ezber yapmıyorsunuz biliyorum, pardon, fakat sevgili arkadaşım, evet otomatiğe bağladınız. 100'ün 0. kuvveti 1'e eşit olacaktır. Yerleştirelim. 36 bölü, evet 9'u yazdım. Eksi 5 artı değil, pardon özür diliyorum, çarpı olacak 1. Sırayla gidiyorum sevgili arkadaşım. Yine soldan sağa 36 bölü 4 çarpı 1 olacak. Öncelik bölme işleminin 9 kere 1'den sonucum 9 olacaktır. Hocam bunu kavradık. Artık nerede ne yapmamız gerektiğini biliyoruz dediyseniz hemen yeni bir soru tipine. Benzer bir soru sevgili arkadaşım. Öyle çok uzak bir soru değil. Evet, hep beraber bir bakalım. 6 artı 6 bölü 6 artı 6 çarpı 6 küçükmüş üçgen sembolünden. Şimdi diyor ki soru karşılaştırmasına göre üçgenin alacağı en küçük tek doğal sayı değeri sevgili arkadaşım, lütfen istenene dikkat edelim. Acaba bu değer kaçtır? İşlem yapmaya soldan elbette sağa doğru. 6'yı yazdım. 6 bölü 6 1 yazdım. 6 çarpı 6 36 küçüktür üçgenden diyorum. İşlemi yapacak olursam 43 küçüktür üçgenden. Hocam bunun yerine şu yorumu yapabilir miyim? O zaman üçgenim 43 sayısından büyük olacaktır. Ama aynı zamanda en küçük tek doğal sayı olması gerekiyor. 43'ten büyük 44, 45 diye ilerlerim. 46 diye ilerlerim. Ama benden en küçük teki istediği için alacağı değer 45 olacaktır sevgili arkadaşım. Şimdi sevgili arkadaşlar, dağılma özelliğini geçen sene de işlemiştiniz. Evet, doğru. Yalnız bir iki detay var. Lütfen onlara çokça dikkat edelim. Soru tiplerini kitapları açıp baktığınızda görebilirsiniz. En baştan bir başlayalım hocam. Hatırlatın lütfen bize geçen seneki bilgileri derseniz toplama işlemini yazıyorum. Şimdi sevgili arkadaşım, şurada bir çarpma işlemi var. Değişik bir renge geçmek istiyorum. Şurada çarpma işlemi var. Burada toplama işlemi var. Bu yüzden bunun adı çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliği. Adı buradan geliyor. Peki dağıtalım hocam. Tamam, ortalığı dağıtmayalım. Parantezi dağıtalım. 5 çarpı 6 artı 5 çarpı 12 olacaktır. İşte bu onun dağılmış hali. Hocam aynı şeyi çıkarma işlemi için de kullanabilir miyiz? Bir bakalım.
10 eksi 3 dedim. Şöyle bir dağılma özelliği kullanırsam yine renk değiştireceğim. 4 çarpı 10 eksi 4 çarpı 3 olacaktır. Peki sevgili arkadaşım, ben sana şöyle bir şey sormak istiyorum. Buraya kadar bir sorun yok diye düşünüyorum. Toplama işlemi de olsa, çıkarma işlemi de olsa dağılma özelliğini kullanırken aynı şekilde işlemimi yapıyorum. Aradaki tek fark elbette sayılar arasındaki işlem olacaktır. Peki sevgili arkadaşım, diyelim ki ben işlemi şöyle yazdım. Şöyle 5-6 saniye bir düşünmeni isteyeceğim. Bunu nasıl uygulayabilirim? Evet, yorum kısmına da yazabilirsin. Bunu nasıl uygulayabilirim? Hocam çok basit. Hocam bu defa sağında. Sevgili arkadaşlar, bir konunun basitliği ya da zorluğu öznel bir yargıdır. Bilmediğimiz her şey bize zor gelebilir. O yüzden sevgili arkadaşlar, birbirimizin öznel yargılarına saygı duyalım. Peki şimdi dağıttım sevgili arkadaşım. Sağdan ya da soldan olması bir şey değiştirmiyor. İşlem önceliği tekrar 8 çarpı 7'nin ve 3 çarpı 7'nin olacaktır. Hocam bunu biraz genelleyebilir miyiz derseniz sevgili arkadaşlar, şöyle biraz daha genelleyelim o zaman. Peki A çarpı B artı C yaparsam ben bunu, hocam her sene hocamız bunu tahtaya yazıyor. Hocam daha yeni görüyorum. Sevgili arkadaşım hiç kafan karışmasın. Sen şuralarda sayı olduğunu düşün. Yani bir şey gördün, acaba o eşitlik doğru mudur değil midir dediği zaman sen oradaki sembolü sayı olarak düşünüp işlemini ona göre yaparsan doğruluğu ya da yanlışlığı konusunda daha rahat bilgi edinmiş olursun kendi yorumun açısından. Şimdi A çarpı B eksi C'ye bakacağım. Peki o zaman hocam alıştık, ona da bir A çarpı B, A çarpı C yazın. Araya da eksi işaretini koyun gitsin dediğinizi duyar gibiyim. Doğrudur sevgili arkadaşım. Peki şimdi sevgili arkadaşlar, şöyle bir şey o zaman buradan genelleme yapabilir miyiz? Yani en azından kafanızda kodlarken şunu yapabilirsiniz. Hocam burası kapalı şekli. Buna da açık şekli dersem, yani dağıldıktan sonra biraz daha açık olduğu için belki aklımda daha çok kalır. Bir de sevgili arkadaşım diyelim ki soruda sana şu şeklini verdi. Birazdan onu göreceğiz. Şu formatını istedi. Bunun için sevgili arkadaşlar biz konuya ortak çarpan parantezine alma diyoruz. Yani geri dönüş bu aslında. Parantezine alma diyoruz bu işleme.
Hocam hadi alalım. Alalım. 15 çarpı 7 artı 16 çarpı 7 örneğin. İkisinde bakıyorum. Ortak çarpanım 7. Açık halden kapalı hale geçeceğim. 7'yi buraya alıyorum. Hocam geriye 15 kaldı yazdım. Yaz güzelim. Araya artı işareti. Peki. Ve geriye 16 kaldı yazıyorum. Bu mudur? Budur sevgili arkadaşım. Ortak çarpan parantezde almak budur. Hadi bir tane de çıkarma işlemini yapalım. Evet, şöyle bir şey yazayım ben size. Evet. Hocam ikisinde 8 ortak. Evet, 8 ortak doğrudur. Buradan da 5 eksi 3 olacaktır. Bu da doğrudur. Ortak çarpan parantezde alıp ortalığı toparladım demektir bu. Peki sevgili arkadaşım, buralara kadar iyi güzel. Peki şimdi o zaman şunu yapalım. Hocam şunu nasıl yaparız o zaman? 14 çarpı 6 eksi 6 çarpı 5'i ben ortak çarpan parantezine nasıl alabilirim? Biraz bir düşünür müsünüz? Evet. Ortak çarpan parantezine nasıl alabilirim? Alınır mı, alınmaz mı? Bir de sevgili arkadaşlar hani bir işlem ile ilgili yorum yapacağınız zaman illaki bir sebebi olmalı. Hocam bana göre alınır şundan dolayı ya da hocam bana göre alınmaz işte şu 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 sebeplerden dolayı diyebiliyorsak bu bizim konuya hakim olduğumuzu gösterir. Peki sevgili arkadaşım, şimdi hemen burada şu soruyu sormak istiyorum. Şu an ortaklarım var mı? Hocam var ama siz bunu şöyle yazsaydınız biz herhalde daha net anlardık. Hocam siz bunu bu şekilde yazdınız ama ben orada gizli olan şeyi yakaladım dediğinizi duyar gibiyim. Zaten çarpma işleminin değişim özelliği var sevgili arkadaşım. Yani 6 kere 5'i 5 kere 6'ya dönüştürebilirsin. Evet. Pardon, özür dilerim. 6 kere 5, 5 kere 6'ya dönüşeceğinden dolayı şimdi artık 6 parantezini alırsam 14 eksi 5 olacaktır. Ortak çarpan parantezine almak. Peki. Evet, hemen şurada bir örneğimiz olacaktı. Soruyu tamamlamak istiyorum buradan. Üçgen çarpı kare artı bir de üçgen çarpı daire işleminin sonucu kaçtır?
Sevgili arkadaşım, evet karşımızda bir sembol olayı var ama lütfen olayı hemen şey olarak yorumlamayın. Görmeniz gereken bir nokta var. Soru bize ne verirse versin lütfen buraya fazla takılmayın. Sadece ortak bir şeyini yakalamaya çalışın. Hocam gördüm ikisinde de üçgen var. Evet, siz o zaman sorunun yarısını çözdünüz demektir. Yani biz sembollere dalıp gitmiyoruz. Semboller bize ne ifade etmek istiyor onu düşünüyoruz. Şimdi ikisinde üçgenim ortak, doğrudur. O zaman geriye kare artı daire kalacaktır. Zaten bana üçgenin 10 olduğu verilmiş. Kare artı dairenin de şöyle parantez içinde 8 olduğu verilmiş. O zaman sonucum 80 olacaktır sevgili arkadaşım. Tekrar ediyorum. Sembol verdiği zaman ortak olan sembolümü bulmaya çalışacağım. Ortak çarpan parantezine alacağım. Geriye 3 kare pardon toplama işlemi ve daire kalacaktır. Peki şimdi sevgili arkadaşım şöyle bir soru yazmak istiyorum size. A çarpı B 52, A çarpı C sevgili arkadaşım 38 olarak verilsin ve bana şu sorulsun. A çarpı B artı C işleminin sonucu kaçtır? Hocam yine sembol sordunuz. Evet sevgili arkadaşım, bir süre sonra cebirsel ifade konusunu işleyeceksiniz. Biraz da artık gözünüzün alışması gerekiyor. Hocam ben gördüm soruyu. Dağılma özelliği var. Tebrik ediyorum sevgili arkadaşım. A çarpı B artı A çarpı C olacaktır. Burayı zaten bana 52 vermiş. Burayı da boşuna 38 vermemiş sevgili arkadaşım. Toplayacağım ve sonucum 90 olacak. Tebrik ediyorum sevgili arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Dilediğiniz zaman açıp açıp 2-3 defa tekrar edersiniz, edebilirsiniz. Çok da faydasını göreceksiniz. Birine böyle anlatıyormuş gibi yaparsanız, o şekilde anlatıp çalışmaya çalışırsanız daha verimli olacaktır. Peki hazır şeyken aklıma bir soru daha geldi. Onu da şöyle çizmek istiyorum. Çözüp öyle gidelim sevgili arkadaşlar. Peki şöyle idare edin şeklimi. Çizim kalemim. Öteki kalemim yanımda değil. Evet. Peki burası 12 birim olsun sevgili arkadaşım. Burası da 6 birim olsun. Burası da 4 birim olsun. Şimdi yanda verilen tüm dikdörtgen, burayı da pembeye boyanmış pembe bölüm olarak kabul edelim. Burayı da yeşil bölüm olarak kabul edelim. Şimdi sorumuz şu. Yanda verilen ya da yukarıda verilen tüm dikdörtgen alanını Tüm dikdörtgen alanını pembe ve yeşil bölgenin alanını kullanarak bulalım. Pembe ve yeşil bölgenin alanını kullanarak. Peki. Evet, bulalım sevgili arkadaşım. Pembe bölgesi için 12 çarpı 6 olacaktır. Yeşil bölgesi için dikdörtgen olduğundan dolayı burası da 12 birim olacaktır. Hocam 12 çarpı 4 olur. Gördüm ben soruyu, 12'ler ortak, güzel. 6 artı 4 olacak. Şıklarda genelde bu olur sevgili arkadaşım. Zaten amacı size ortak çarpan parantezini kullandırtmaktır. Peki sevgili arkadaşlar, başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere diğer çalışmalarımızda. Kendinize iyi bakın.